Herkese selamlar. Uzun zamandan beri yoktuk. Malum. Çok çalışıyoruz. Çok fazla tarla, bahçe işleri, hayvancılık işleri var. Birikti. Şu anda ona bir tanesini yapıyorum. Sulama yapıyoruz. Fıskiye sistemiyle. Daha ıslandım şimdi. Şunu kapatalım da. Diğerlerinin basıncı artsın biraz bakalım. <sighs> Çiftlik işleri devam ediyor. Ee, hayvanlar doğuruyor, çoğalıyor. Biz bu işi e, işi hobi olarak başlamıştık. Biz bu işi hobi olarak başlamıştık. Hop, beni ıslatıyor. Şu an tam karşımda fıskiye var. Ayaklarımı toplamazsam ıslanacağım. Şeye dikkat ediyorum da. Ee, bir tanesi çok uzağa atıyor. Bir tanesi biraz kısaya atıyor. Ama bir yerinde bir boş kısım var. Aldığım firma sağ olsun ee, öğretti ve kaliteli bir şeyler verdi ama tabii ayarlamak lazım. Biraz sonra bakarım. Neyse, e, bu işi ciddiye almamız gerekti. Biz bu işi hobi olarak başlamıştık. E, ama iş ciddiye bindi. Niye iş ciddiye bindi? Ne alakası var diyeceksiniz. Biz organik tarım yapıyoruz. Organik yumurtalar, daha önce söylemiş miydim hatırlamıyorum. Organik yumurta üretiyoruz. Organik süt üretiyoruz. E, süt üretince yavruları oluyor. Organik et üretiyoruz. Sütten peynir yapıyoruz. Tereyağı yapıyoruz. Onları üretiyoruz. Vesaire vesaire. E, kanserli validem zamanında bulamamıştım böyle şeyleri. Şimdi e, işe girişme sebebimiz buydu. Fakat bir tane kanserli abla yokmuş, abi yokmuş, kardeş yokmuş. Biz ürettikçe daha fazla insana duyuldu bu durum ve daha fazla talep görmeye başladık. Bizim de bir kapasitemiz var tabii. E, kapasitemiz ne? Yemini üretebildiğimiz kadar hayvan beslemek. Otunu, samanını, ondan sonra arpasını, buğdayını, epey ıslandım var ya, tam bütün bacaklarımı sırılsıklam yaptı. Bir geliyor bir gelmiyor, anlamadım niye bir şey yaptı. İyice sıkıştırayım kendime bakayım. Heh. Ee, yemini üretebildiğimiz kadar e, hayvan bakıyoruz. Bundan mütevellit bir daha geliyor. Evet. Burada oturmayacağım, yok. <laughs> Perişan etti beni. Hadi şimdi gelsin bakalım sıkıysa.
Evet, durum bundan ibaret. Ee, biraz üretimi artırmamız gerekti. Hayvan sayısı kendi kendine arttı. Biz tavuklarımız hibrit değil, kendi kendine çoğalıyorlar. Hani yumurtalardan civciv çıkıyor. İşte ineklerimiz çoğalıyor çünkü özgür dolaşıyorlar, devamlı geziyorlar, dolaşıyorlar. Suni tohumlama yapmıyoruz. Kendi keyiflerine göre çoğalıyorlar. <sighs> Dolayısıyla işin zahmeti biraz arttı. Ee, kar marjlı da bir iş yapmıyoruz. Yani kar etmek için yaptığımız bir iş değil bu. Ee, büyük oranda kar marjlı bir iş değil yani. Çok fazla kişi ekmek yemeye başladı bu süreçte. Ee, çok fazla güzelliklere vesile olmaya başladı bu çiftlik. Biz dedik ki biraz daha böyle şey yapalım. E, zahmetimizi azaltsın. Madem rahmeti maddi olarak e, tatmin etmiyor. En azından biraz zahmetini azaltalım dedik. Biraz makine ekipmanı aldık. Makine ekipmanlaştık. İşte traktörümüz, tarla ekim, biçim ekipmanlarımız. Ee, İnşallah kırmaz arkadaşlar. Şu an yan tarafta e, ektiğimiz yoncanın e, üzerinden silindir geçiyoruz. Ki toprağa batsın. Sonrasında da şu anda gördüğünüz gibi sulama yapacağız. <sighs> Yonca beş yıl boyunca tarlada kalacak. İşte bir kısmı yonca ekiyoruz. E, büyük başlar için ve tavuklar için. Tavuklara yonca veriyorum ben. Bir kısmını da e, mısır ekeceğiz. Ryegrass ekeceğiz. Çayır otu yani alp otu deniliyor. Tam ryegrass değil. Özel tohumlarımız var bizim. E, İşte Alpler, Alplerin eteklerinden getirttiğimiz. Onları ekiyoruz. Ekeceğiz daha doğrusu. Hayvanlar yaz boyunca, yılın sekiz dokuz ayı boyunca taze ot yiyebilecekler böylelikle. Ondan sonra geri kalan kısımlarında da e, o taze otlardan sılaj yaptığımız, yani turşu yaptığımız, depoladığımız şeyleri de kışın yiyecekler. Sirkülasyon böyle oluyor. E, tarlaya biz asla herhangi bir gübre atmıyoruz hayvan gübresinin dışında. E, tabii ki verim azalıyor. Fakat toprak, toprağın kapasitesi bu oluyor. Yani toprağı öldürmemiş oluyoruz. Toprağı nadasa bırakmak zorunda kalmıyoruz. Topraktan çaldığımız, aldığımız e, besinleri hayvanların dışkısıyla tekrar toprağa veriyoruz. Dolayısıyla güzel bir denge sağlanmış oluyor. Toprak bize e, yaratılışına uygun ürün veriyor. O yaratılışa uygun ürünü biz hayvanlara yediriyoruz. Hayvanlar otuz beşer kırkar litre süt vermiyor. on litre süt veriyor. <laughs> Tavuklar her gün yumurta vermiyor. üç günde bir yumurta veriyor. Ama biz e, mutlu oluyoruz. Çünkü e, Yaratılışa uygun yaşama bir olanak sağlamış, vesile olmuş oluyoruz yani. Sonra bu yaratılışa uygun e, topraktan çıkan, yaratılışa uygun yemlerle beslenen, dolayısıyla yaratılışa uygun ürünler veren hayvanlarımızın, e, hayvanlarına tüketilen ürünler de e, yaratılışımıza uygun olduğundan zarardan çok fayda veriyor. Zarar vermeye fayda veriyor yani. Bu da tebessüm ettiriyor insanlara. Çok büyük bir kitlemiz oluştu. İstanbul, Ankara'ya kadar, hatta yurt dışına kadar ürün gönderiyoruz artık. Özel e, müşterilerimize, rahatsızlığı olan ya da hassasiyeti olan insanlara. Dediğim gibi ticari bir şeyimiz yok. E, bunun neresinde sıkıntı yaşanıyor? E, şimdi fiyatı belirleyen biz değiliz. Bir fiyat var tabii, bir maliyet var yani. Ki sulamamız, işte yakıt gerekmiyor sulamamızda falan. Tohumumuz hibrit değil, her sene tohum almıyoruz. Bütün bunlara rağmen inanılmaz bir yakıt maliyeti, işte işte personel yevmiye maliyeti, işte makine ekipman, amortisman maliyetleri çıkıyor ortaya. Hesap kitap yaptığımız zaman e, yemini kendimiz üretmemize rağmen şu anda piyasadaki işte organik süt ya da yumurta fiyatlarına e, ulaşamıyoruz ya da ulaşıyoruz. Ama e, kar edilemiyor. Çünkü e, tam olarak e, olması gerektiği gibi yapıyoruz her şeyi yani. Dolayısıyla maliyetler biraz yüksek oluyor. Biraz yükseliyor maliyetlerimiz. E, ürün az olunca hayvanın günlük tükettiği ham madde aynı oluyor. Fakat içerisindeki katkı maddelerinin olmayışı, işte protein, enerji dengelerinin tam olmayışı e, gibi sebeplerden dolayı da e, verim olması gerektiği gibi oluyor aslında. Verim düşüklüğü oldu, oluyor demeyeyim. E, verim olması gerektiği gibi oluyor. Olması gereken verimde de fiyatlar bu şekilde olmuyor. Biz de diyoruz ki biz buradan doğa alalım. Parayı başka yerden Allah verir diyoruz ki veriyor da çok şükür. Evet, ne yaptık uzun zamandan beri? Buradaki şu gördüğünüz alandaki çok verimsiz yaşlanmış kiraz ağaçları vardı. Onları söktük. Onları sökmek çok büyük bir zahmet ve maliyet oldu. Arkasından tarlayı şey yaptık. Tarla yaptık yani. Bahçeydi burası. Tarla oldu. Beko gelip çalıştı işte. Böyle şeyleri aldı falan. Taş kırma makinesi gelip taşları kırdı. Bizi perişan etti tabii mali olarak ama güzel bir yer oldu. Hemen çiftliğimizin yukarısında e, işte meraya bırakmıyoruz hayvanları buraya çünkü yonca yiyemez hayvanlar. Meraya bıraktığımız yer, görebiliyor musunuz bilmiyorum, İlerideki ağaçlıkların altı. Orada hem e, yabani otları temizliyorlar. Kiraz, kiraz bahçesinin yabani otlarını temizliyorlar. E, hem de işte gübrelerini hazır bırakıyorlar oraya. Güzel bir denge kurduk yani. Biraz ağaçlara zarar veriyorlar ama e, o kadar da artık yapacak bir şey yok.
Bu sene o büyük şuradaki kirazları sökecektim ama zaten hepsini ekemeyeceğim. Ee, çok, çok zor ekiliyor çünkü. Çok zor biçiliyor yani. Öyle kolay işler değilmiş. Ee, belki de bilmiyoruz diye çok kolay gelmiyor bize. Bilmiyorum artık. Ondan sonra. Dolayısıyla yavaş yavaş öğrene öğrene gidiyoruz bakalım. Öyle pek fazla madde konularından konuşmayı sevmiyorum biliyorsunuz. Ee, çiftlikle alakalı merak merak ettikleriniz var diye e, bunları söyleyeyim dedim. Ee, kaza belasız, çok kazalı belalı bir kış geçirdik. Çok sert bir kış geçti. İşte Mart'ın ortasında bile eksi yirmi santigrat derece gördük. Felaketti yani. Ee, bunun nasıl zararları oldu? Tavuklarımızda biz ısıtıcı çalıştırmıyoruz. Ondan sonra çünkü işte hayvan kışın yumurtasının veriminin düşmesi gerekiyor asgari oranda. E, çünkü doğası buna, doğası buna uygun yani. Isıtıcı çalıştırdığımız zaman yaz sanıyor. Devamlı devam ediyor, devam ediyor. Bu da hayvanı yıpratıyor. Hayvanın normalde bir ömrü beş altı yıl, yedi yıl, sekiz yıl hatta yumurtlama ömrü var. Ama her gün her gün yumurta alacak format sağladığımız zaman o zaman bu bir buçuk yılda bitiyor tavukların ömrü. Mesela en büyük felaket şu oldu. Böyle çalışma çalışma yeni birisine işe almıştık. Ee, sevdiğimiz bir kardeşimizi sahip çıkmak için işe almıştık. Sağ olsun e, kümesin kapısını açık unutmuş. E, kamera var tabii her tarafta, izliyorum sonrasını. Önce şeyler girmiş içeriye. E, sansarlar girmiş. Arkasından tilkiler girmiş. Bir ziyafet çekmiş. E, sonrasında da köpekler girmiş. Aslında e, sadece tilki ya da köpek girse sıkıntı olmazdı. Ama sansar aşağı yukarı bir bine yakın, dokuz yüz tane, sekiz yüz tane yakın o civarda. Tam olarak yalan söylemeyeyim şimdi. Bir tavuğun, tavuğu öldürüp öldürüp bırakmış. Bu kışın en büyük felaketi benim için buydu. Yani maddi boyutunu geçiyorum. Ondan sonra ama çünkü çok şükür hani öldürmüyor. Ama manevi boyut çok ağır oldu. Çok, o ölüyü görünce çünkü ellerimde büyüdü hepsi. Çok böyle büyük bir acı verdi bize yani. Ondan sonra ama e, bir şekilde geçiyor her şeyi. Atlatıyorsun her şeyi yani. Onun dışında çok fazla don oldu sularımızda. Hayvanlarımızın büyük başlarının da verimi inanılmaz düştü. Çünkü büyük başlarımızın da yarı açık ahır sistemi var. Ondan sonra belki biraz sonra gideriz ahıra beraber. Eğer e, zaman kalırsa muhabbetler. Yani bu işleri yapmayı düşünen arkadaşlar için tam zamanı e, ama böyle çok yavaş girmelerini tavsiye ediyorum. Böyle bir anda bodozlamasına girmesinler sakın. Girmeyin sakın yani. E, tavukla kesinlikle başlamayın. E, ondan sonra Koyunla da kesinlikle başlamayın. Tavuk çok hassas hayvandır. Tarımı bilmenizden dolayı, hayvancılığı bilmenizden dolayı tavuklara zarar verebilirsiniz, hastalayabilirsiniz. Çok fazla komplikasyonu var tavukların. E, hakeza e, koyunların da o şekilde. Ben koyun da besliyordum. Besledim uzun bir süre boyunca. Koyunların da inanılmaz e, komplikasyonları var. Çok fazla aşısı var, ilacı var, o su var, bu su var. E, çok daha dayanıksız bir hayvan. En dayanıksız tavuk. Onu asla yapmayın. Hani imkanına göre belki yani erkekle başlayabilirsiniz koyunda. Koyuna biraz başlayabilirsiniz ama e, yeni başlayanlar için en ideali iki üç tane e, yavru erkek dana. Orada büyük başı öğrenip e, onun sattıktan sonra da ya da maddi imkan uygun veriyorsa öğrendikten sonra da iki üç tane erkek dişi e, sütü sağılır inek almanız. Tabii bunun için bu işlere girecekseniz mutlaka arazinizin olması gerekiyor. Eğer bir araziniz yoksa kesinlikle bu işlere girmeyin. Şöyle diyeyim size, ben e, kendi e, bilgimle söyleyeceğim. Bir büyük baş için beş dönüm arazi gerekiyor. Öyle söyleyeyim size. Çünkü işte mısır ekiyorsun. E, mısırın e, sapını saman yapıp e, hayvanlara veriyoruz. İşte tanesini de aynı şekilde e, ufak ufak makine, makine aldık bir tane, böyle şey yapıyor. İşte pelet ufak ufak kırıyor arpayı, mısırı. Hayvanın hazm, hazmetmesi kolaylaşsın diye ona koyuyoruz. Ona hem tavukları hem inekleri paylaştırıyoruz. Yani e, otu bile, hani sapı bile değerlendiriyoruz. Bu şekilde olmazsa çünkü şu andaki maliyetlerle, yem fiyatlarıyla, onunla bununla şununla mümkün değil hayvancılık yapılması. Bir saniye arkadaş geldi, şimdi ona şeyleri söyleyeyim. Ne yapacağımızı söyleyeyim. Hüseyin'cim eline sağlık.
Eline sağlık abi.
Ee, bu oraya koyduğun altı tane büyük ana boru var ya.
Evet abi.
Onları böyle ucuca koy. Buradan başlayarak yerleştirme ama. Ucuca koy.
Aşağısına mı?
Hayır, aynı bunun hizasında devam ettir.
Tamam.
Ektiğimiz yere. E, eksik kalan boruları ben tespitini yapacağım. Ona göre sipariş vereceğiz ki hemen sulayalım.
Eyvallah abi. Yarın mutlaka gelmesi mi gerekiyor? Çünkü yarından sonra yağmur yok ha.
Yok yok. Yarın ya bakacağız duruma. Yarın gelir.
Eyvallah. Ben çocukları bir eve bırakayım geleyim abi.
Tamam canım benim.
Tamam.
Hadi, hadi bakalım rast gelsin. Yan tarafın e, borularında eksik var. Ondan sonra e, onları tamamlamamız lazım yeni ektiğimiz yerde. Elle ekiyoruz. Mibzerimiz yok henüz ne yazık ki. E, yani çok zor olmuyor. E, ondan sonra. Bunu ben kapattım evet. Yok ben kapatmadım bir şey oradan hiç. Sen kontrolünü yap.
Çok sıkıntı çıkıyor şu anda bile yani. Bu e, süzgeç koymamız gerekiyor aslında mantık olarak şeyin ucuna. Bu fıskiyelere gelen suyun ucuna ama fıskiye koymadık yani. Unutuyoruz, üşeniyoruz vesaire. Ne oluyor öyle olunca? Ee, bir yaprak gelse bile tıkanıyor. Şey, fıskiyenin ucu bozuk atmaya başlıyor. Fark etmezsen tonarca su zayi olmuş oluyor. Yine oraya bir şey tıkamış büyük ihtimalle. Daha demin arı çıkarttık. Arı ölmüş. Geçen senenin suyu bu. Kış suyu yani. Değiştirirsin tamam gelince. Tamam. Ondan sonra arı çıktı içinden de fıskiyenin o su fışkırttığı yere arı girmiş. Neyse, madde muhabbeti bu kadar yeter galiba. Yine merak ettiğiniz bir şey olursa, eğer uygunsa sorularınız cevabını veririz uygun bir şekilde. Şöyle biraz manzarayı izledim. Siz beni izlemeyin. Sohbete devam edelim bu şekilde. Zorlu bir lokasyon seçmiştik ilk günden itibaren. Kar düşmesi lazım vesaire vesaire vesaire. Ee, bu zorlu lokasyonun yedi yıl oldu. yedi yılın en zorlu lokasyon şey süresini bu kış geçirdim. İlk, ilk kışımda on altı gün mahsur kalmıştım kardan dolayı dağın tepesinde. Ama bu kadar soğuk ve bu kadar e, sıkıntılı bir kış değildi buna rağmen yani. Bu, bu sene iki üç metre civarında kar yağmış olmasına rağmen soğuk, don bizi perişan etti yani. Her şey dondu, böyle hayvanlar dondu, biz donduk, iş yapamadık, her şey durdu kaldı. E, ilk defa böyle işte denk geliyorum. Ama tabii şimdi atlattık Allah'ın izniyle. Bundan sonrası artık e, sert ve böyle yoğun bir çalışma süreci, koşuşturma süreci ve e, güzel bir hava yani. E, İşte çalışma zamanı burada yazın şimdiden itibaren, işte Nisan başında başladık çalışmaya böyle. Nisan Mayıs'tan itibaren başlıyorsun ta ki Kasım'a kadar aktif olarak çalışıyorsun hiç boş durmadan. Öyle kolay gibi gözükse de çok aşırı meşakkatli işler. Ee, ben bir süre işte e, Mersin'de sırtım ağrıdı. Mersin'de bir şarküteri açtım kendime. Çünkü e, üretilmem, üretmemizi istenen ürünlerin ürünleri üretme cümle kuramadım. Üretmem istenen ürünler için gıda mühendisi çalıştırmam gerekiyordu. Şöyle bir yere, dağın tepesine de herhangi bir gıda mühendisini çıkartamazsınız. Yani böyle şey olmak lazım. Başka bir kafada olmak lazım burada olması için bir insanın.
Ve istikrarlı olması gerekiyor aynı zamanda. Güzel bir format yaptık. Ee, işte açık mutfak gibi düşünün. Cam mekanlı. İşte gelen müşteriler camın arkasından hangi şartlarda üretildiğini, hijyen standartlarımızın ne kadar güzel olduğunu e, görüyor. Buradaki güzel enerjiyi oraya taşıyabildik çünkü orada çalışan arkadaşlarımız da e, çok tatlı insanlar, çok güzel insanlar. Orada da güzel bir enerji sağlayabildik. E, gelen herkes oradaki yani süt banyosu yapılmadığını görüyor insanlar geldiğinde. İşte nasıl eldivenle çalışıyor. Çünkü ben her gittiğim restoranda, lokantada şey isterdim böyle imkan dahilinde görmek isterim hep. Hangi şartlarda yemek yapıldığını ve ellerine falan bakmak isterim insanların. Bazen utanmam, sorarım, bazen utanırım, soramam. Ee, çünkü titizlik önemli yani, hijyen önemli yani. Her ne kadar şu an toprağa oturmuş şöyle, ee, işte <laughs> toprağın, tozun toprağın içerisinde, çamurun içerisinde oturmuş olsam da e, bu çok güzel bir kir. Yani bu kir e, yıkanınca geçiyor. Ama diğerleri geçmiyor. En nihayetinde biraz göbeğimiz büyüdü. Şehirdeki işler çünkü e, koşuşturmaktan ziyade biraz gönül şey gönül hep gönüle kayıyor, görüyor musun muhabbet? Biraz e, akılla olacak işlerde. Dolayısıyla biraz göbeklendim. dört beş kilo aldım. Dolayısıyla <laughs> şimdi çalışıyorum. E, eğilirken bile falan e, zorlanıyorum böyle göbekten dolayı. Çok da fazla kilolu değilim yani de. Hani Instagram adresimize bak, orada görürsünüz hala çok şükür. Ama göbek böyle çıktı hafiften böyle. Çok rahatsız ediyor. Öyle böyle değil. Kilo çok sakıncalı bir şey. Sakın kilo almayın. Kamu spotu yapalım burada. Ee, sakın kilo almayın. Akşam yemeğinden sonra yorgunluktan ölseniz de benim gibi uyumayın. Kilo almamın sebebi genelde bu oldu. İşte çılgınlar gibi çalışıyorum, yoruluyorum, yoruluyorum, yoruluyorum. Eve geliyorum, yemeği yiyorum, küt yatıyorum. Ee, bundan dolayı göbeğim çıktı yani. Ama herhalde bir hafta içerisinde veririm diye varsayıyorum bu tempoyla. Şimdi burayı suladık. Hadi gelin beraber e, gezelim. Ama bunun kamerasını çeviremiyoruz büyük bir ihtimalle. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? E, cazibe yetmedi. Pardon, biz boruyu yanlış e, monte etmişiz. Normalde e, şu aşağı doğru değil de yan yan gitmesi gerekiyormuş. Islanmadan. Hop, hop, kapattık, tamam. Şimdi bunu kapatacağız. Onları da kapatacağız. Arkasından alttakileri açacağız. Basınç etmediğinden böyle iki partide e, şey yapıyoruz, sulama yapıyoruz. Çok büyük bir zahmet vermedi bize. Biz tekrar uğraşmak istemedik ama hemen koşmamız lazım. Burayı da kapattık. Bunu az az sık sık sulamamız gerekiyor yoncayı.
Evet. Bunu niye kapattım? Kapatıyoruz da oradan açmıyoruz. Daha önce ne yapıyordum? Oy, ıslandım. Hava soğuk arkadaşlar. Çok soğuk hava. Dolayısıyla ıslanmamak gerekiyor. Burada hala üşüyoruz. Şu an hala üzerimde mont var gördüğünüz gibi. Oh, bunu da kapattık, tamam. Bunları niye kapatıyorum? Dediğim gibi basınç yeterli değil. E, makinede kullanmak istemiyorum. Yani motor aldık ama maliyetleri arttırmamak adına motor kullanmama taraftarıyım. Şimdi nereye gidiyorsam şuradan devam edip teker teker kapatmam gerekiyor. Şu üç taneleri ve kapatmanın yanında diğerleri açmam gerekiyor. Diğerleri açmam gerekiyor. Ufak ufak çıkmışlar ya sen yoncalar. Ben şey diye niye çıkmadılar diye biraz endişeleniyordum açıkçası. Çıktıklarını görünce biraz mutlu oldum. Her tarafta gözükmüyorlar ama demek ki gözükecekler. Şöyle yapalım, siz de izleyin ne yaptığımı. Çok dikkatli basmam gerekiyor çünkü epey epey ıslandı. Ee, batıyoruz. Daha önce hep spor ayakkabısıyla geliyordum. Ayağım çamur oluyordu bileğime kadar. Sonra eve giremiyorduk. Şimdi ama bir tane çizme aldım bugün. Basmaya da kıyamıyorum. Acaba bastığım yerdeki yoncalar çıkmaz mı? Küser mi diye. Sen niye hala akıyorsun? Beni ıslatıyorsun. Şu anda borunun içindeki su akıyor. Evet, böyle kapattık. Şu an mesela buradan su akmaması lazım teknik olarak. Niye akıyor hala bilmiyorum. Bu bozuk galiba. Ya vana bozuk ya bir şey bozuk. Evet. Yoncalarımız çıkıyormuş ya. Bakın ufak ufak çıkıyor. Çok güzeller. Çok fazla yürümemek lazım arazi içerisinde o zaman. Kobadak, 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 kobadak gidelim. Aman sakin ol. Aynı zamanda buraları kontrol edelim bu süreçte. Sulama ihtiyaç çokmuş aslında. Dün biraz yağmur çiselemiş ama bendeki heyecan, bendeki bu aman aman kardeşim sakin sakin. Buradaki su hala aktif olduğundan bakın yine her tarafımız sırılsıklam oldu. Şimdi üşüyeceğim biraz sonra.
Allah Allah kardeşim, boruyu kapatmamıza rağmen vanayı. Ya burada az mı var sanki? Buraya az mı tohum atmışız? Yoncanın şu avantajı var. Şimdi mibzerle tohum atmıyoruz malum. Tohum az geldiği zaman, mesela bir yerde tohum yok ya da az geldi. O az gelen yere yeniden tohum atıp telafisini yapabiliyorsun. Çünkü beş yıllık bir şey bu. Ee, bitki. beş yıl boyunca aktif olarak bölgeye göre yılda üç, dört ya da beş defa mahsul alınabiliyor. Evet, burayı hallettik. Kaç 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 kaç. Yaz olsa hiç şey yapmazsın da. Hatta hayalim vardı böyle, yaz olacaktı. Bu fıskiyenin arasında koşturacaktım böyle falan. Ama kış olunca bir ufaktan ürperiyor insan. Mesela burada hiç göremiyorum. Niye acaba? Neyse, dediğim gibi telafisi var Allah'tan. Evet. Böyle muhabbetsiz geçti ama çok da fazla vaktinizi almayalım. Ben burada kapatayım artık. Hem tutup hem çalışamıyorum çünkü. Son şöyle bir manzarayı göstereyim size. İşte maşallah deyin. Nazar diyecek bir durumda değilim. Perişan durumdayım ama olsun. Yine maşallah diyelim. Hepinize kocaman sıhhatler diliyorum. Hakkınızı helal edin. Bu, bugünkü muhabbet biraz epeyce, hatta biraz değil, Ee, manadan uzak oldu. Biraz maddeye yönelik muhabbet ettik ama madde de şart olmaz diye bir şey yok. Hatta olmak zorunda yani. Ne yazık ki. Ne yazık ki diyorum çünkü keşke olmasa yani. Böyle oldu mu acaba? Deneyelim. Olmuş gibi gözüküyor. Dediğim gibi pek fazla böyle manaya giremedik. Muhabbet biraz şeyde sınırlı kaldı. Kısır kaldı. Bir dahaki muhabbette görüşmek üzere diyorum. Ve selam.